Evet, burası kamp alanımız. İsviçre dağlarının altında bir yerde, şirin bir yer. Giriş 50 İsviçre frangı. Bir tren sesi duyuyoruz. Bu da Roadsurfer'dan kiraladığımız Volkswagen Ocean model küçük karavan. Karavan tam paket. Navigasyonu, Apple CarPlay vesaire her şey var. DSG şanzıman zaten. Adaptif cruise kontrolüne kadar olan güzel bir model. Burası pop-up tavan. Dışarıdan gördüğünüz o yükselti. Burada bir yatma uyku alanı oluşturuyor. Şöyle indirdiğimiz vakit aşağıya şurada bir yatağımız olmuş oluyor. Şuradaki fermuarlar açılıp biraz daha ferah bir ortam yaratılabilir. Keza şurada havalandırma boşluğu var. Ve burada farklı depolama alanları sunuluyor. Aşağıya doğru bu arka planı böyle doldururken altında da iki tam boy valiz alabiliyor. Şurada şöyle bir göz var. Buraya değerli eşyaları koyduk. Bunun dışında mutfak alanı burası. Burada evye var. Bildiğiniz ev tipi evye. Suyu açtığınızda gayet bulaşık yıkayıp günlük işlerinizi görebiliyorsunuz. Burada bir ocak var. Üstten çok fena bir uçak geçti çok yakından. Ses nasıl çıkıyor şu an bilmiyorum. Şöyle ocağın altında bir depolama alanı var. Biz bayağı Türkiye'den yiyecek içecek getirmiştik. Çünkü malum frank oldukça yüksek bir döviz kuru Türk lirasına göre. Şurada gaz var. Bu arada o gaz şeyini açtım. İçeride kapkaçak var. Öbür gözünü açtığımızda da karşımıza farklı depolama alanları çıkıyor. Burada bir çekmece var. İçinde işte çay, kahve, yulaf. Burada da peçetelerimizi vesaire sakladık. Ekmekler, biraz daha atıştırmalık cipstir. Burada kata koyduk. Hazır pişmiş ürünler satan bir marka Türkiye'de. Onların işte çorbalarını vesaire aldık. Orada da sandviç ekmekleri vesaire var. 5-6 günü rahatlıkla çıkartabilecek bir stok yaparak geldik aslında Türkiye'den ve o şekilde de olacak gibi gözüküyor. Şöyle biraz daha geniş planda çekim yapayım. Pop-up tavan açıldığında içeride güzel bir yaşam alanı oluşturabiliyor. Şimdi birazcık çevreyi gezdireceğim. Burası da kamp alanının manzarası.
Gerçekten şahane bir yer. Brienz Gölü'nün kıyısında. Burada böyle yol kıyı boyunca çakıl taşlarıyla birlikte keyifli bir yürüyüş yolu yaratıyor. Kamp yeri ve çevresini yürüyüşle gezdikten sonra bir gece konakladık ve ertesi sabah yine kamp yerinin içerisinden bir bisiklet kiraladık. Varış noktamız Iseltwald olacaktı. Önceki gün orada kamp yapamadığımızı öğrendiğimizde çok üzülmüştük ama bir saatlik keyifli bir yolculuğun ardından Iseltwald'a varabiliyorduk.
Bir tane e-bike geliyor. Hadi geç beni.
Iseltwald'a tırmandık. Şuradaki yoldan geldik ama bir bayır var. Canımız çıktı. Gerçekten çok güzel bir ev var burada. Buradan sonrası bayır aşağı olacak. Evet, şu anda Camping Strandbad Iseltwald'ın içindeki kamp yerinin manzarasını gösteriyorum. Iseltwald çok küçük ve iyi korunmuş bir İsviçre kasabası. Her adımında size keyif verebilecek bir manzara ile karşılaşabiliyorsunuz. Göl boyunca yapılan tekne turlarıyla Iseltwald'u deniz üzerinden seyretmeniz de pekala mümkün. Ama biz biraz daha karayolunu tercih ettik ve bisikletle bütün Iseltwald kasabasını gezerek farklı manzaraların keyfini çıkardık.
Keyifli ve yorucu bu yolculuğun ardından kamp yerindeki gökkuşağının tadını çıkararak günü tamamladık.
I'm moving far away.